Arkadaşlar, bugün buradayız. Ee, burası Kaplumbağa Adası'nın son ateşiymiş. Ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Ben burasını Kızılderililerin ayin yaptığı yer olarak düşünüyorum. Yani daha belli değil. Ama e, Kaplumbağa Adası'nın son e, ateşi diyorlar. Böyle etrafta böyle yerler var. Videomuz bu kadardı. Tanıtım videosuydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu anda sizi bu alanımızdan baş başa bırakıyorum. Ve ben gidiyorum.
Fantasy books.
Bazen böyle silüetler çıkıyor.
Yeah.
Şu ileride bayağı güzel bir silüetler var.
Some some of them are, are like you know you, you don't think about anything. The problem is the ones you recommend sometimes have like
Evet arkadaşlar, şu anda ayin yapıyorum.
Hadi gel beraber fotoğraf da çekelim.